Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu yeni gelen hazine zincirini birçok arkadaşımız anlamamış ve bu videoda onlara öğretici bir video olması için bu videoyu çekme kararı aldım. Böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bu gerçekten çok büyük bir destek. Teşekkür ederim. Bu hazine zincirlerinin yeri görevler bölümüne tıkladıktan sonra ikinci yerde hazine zinciri yazıyor zaten. Oradan kontrol ete bastığımızda ilk baştaki, en baştaki yer kendimizin olduğu yer, yani bizim hazinemiz. Diğer o üç yerde başkalarından toplayacağımız hazine yeri. Burada siz toplarken sarı olanları, arka plan sarı olanları toplarsanız daha iyi olur. Çünkü bunlar da iki tane açma hakkı tanıyor bize. Ve bunları her bir sırasını yaptığımızda fazladan bir tane daha açma hakkı veriyor. Bu yüzden bu arka plan sarı olanları toplamak sizin için daha yararlı olacaktır. İleride yapacağım bir etkinlikte bu sarılardan olmayanları herkese dağıtacağım bu sarıları. Yani takipte kalmayı unutmayın. Haber vereceğim size ne zaman ya da nasıl olacağıyla alakalı. Şimdi bunları nasıl alacağınıza şimdi geçinelim. Bunları almak için herhangi bir kişiyle 1 vs 1 vs atıyorsunuz. O VS'de kazanmak ya da kaybetmenin hiçbir önemi yok. Sadece o VS bittikten sonra ekrana karşıdaki kişinin hazine zinciri geliyor. Favorilere eklediği hazine zinciri. Siz de bunu eğer sevdiyseniz o hazine zincirinin üstüne tıklayarak sonra da sağ alttaki ileri tuşuna basarak kendi hazinenize ekleyebilip kendi hazinenize ekledikten sonra oradaki görevleri yaparak, hazinedeki görevleri yaparak o ödüllere erişebileceksiniz. O görevler de zaten ödülün üstüne tıkladıktan sonra orada size gözükmektedir. Şimdi o görevlerin hangi paketi açacağını size gösterelim. Burada Treasure Link yazıyor. Yani bu yeni gelen hazine avı paketi. Oraya girmek için sözleşmelere tıklıyoruz. Oradan özel oyuncu listesine basıyoruz ve sağ tarafa birazcık kaydırdığımızda burada zaten bize Treasure Link paketi gözüküyor. Burada 250 tane var. Maksimum 84 tane açabiliyorsunuz. Buradan ben kaç tane açmışım? 184, 17, 50, 67 tane açmışım. Siz inşallah 84'ünü de açarsınız. Ve o 67'nin içinden bana sadece Fernando Torres çıktı. Zaten bende iki tane Torres olduğu için ben çıkan oyuncuyu sevmedim. Baresi var, Raul var onun dışında. Bunların hepsinin özel basımlarını atacağım ilerleyen zamanlarda. Yapacağım o özel basımları. İsterseniz de başka bir mevkide oynatmak istiyorsanız oranın da özel basımını yapar size atarım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız öğretici videoların abone olup like atarsanız sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.